Merhaba sevgili gençler. dokuzuncu sınıf ve T Y T'ye hazırlık konu anlatımlarımıza son sürat devam ediyoruz sevgili canlar. Sevgili canlar, on üçüncü dersimize geldik. Kovalent bağ ve iki atomlu moleküllerin Lewis yapısını çizmeyi beraber göstereceğiz arkadaşlarım. Ametal atomları arasında elektron ortaklaşmasıyla kurulan bağ biz ne diyeceğiz? Kovalent bağ. Kovalent bağ arkadaşlar, Lewis yapısını çizerken ne yapıyoruz? Önce ele, elementlerin değerlik elektron sayısını belirliyoruz. Her değerlik elektronunu bir noktayla gösteriyoruz. Atomun çevresine elektronları birbirinden olabildiğince uzak duracak şekilde yerleştiriyoruz. Atomun çevresinde tekli olan değerlik elektronları bağ yapımına katılır, çiftliler katılmaz. İki atom arasında iki değerlik elektronu ortaklaşa kullanılınca bir bağ oluşur. İki atom arasındaki bir iki atom arasında bir bağ varsa tekli bağ, iki bağ varsa ikili bağ olur. Bağ kuvveti arkadaşlar bağ sayısı arttıkça artar. İki atom arasında üçlü bağ varsa en kuvvetli, sonra ikili bağ, tekli bağ en zayıf olur. Bağ uzunluğu ise tam tersidir arkadaşlarım. İki atom arasındaki tekli bağlar en uzun, sonra ikili bağlar en kısa, üçlü bağlar olur. Bağ sayısı genellikle atom üzerindeki tekli elektron sayısıdır. Yani bağlayıcı elektron. E, çiftlilere ne diyorduk? Ortaklanmamış elektron çifti diyorduk ki bunlar bağ yapımına katılmazdı. Arkadaşlarım, iki atomlu moleküllerde molekülün polarlılığını biz belirlerken ne yapıyoruz? İki atomlu moleküllerde eğer atom türleri aynıysa molekülümüz apolar. Apolar moleküle ne diyeceğiz? İndüklenmiş dipol. H iki O iki C L iki gibi. Arkadaşlar, iki atom arası iki atomlu moleküllerde eğer atom türleri farklıysa molekül genellikle nedir? Polardır. Şimdi eğer atomlar üzerine elektron dağılımı, elektron dağılımı atomlar üzerinde dengeli ise molekülümüz apolar. Ama elektron dağılımı dengeli değilse o zaman molekülümüz ne olur? Polar. Apolara ne diyoruz? İndüklenmiş dipol. Polara ne diyeceğiz? Dipol diyeceğiz. O zaman arkadaşlarım gelelim konuyu şöyle özetleyecek bir tablo beraber değerlendirelim. Arkadaşlar bu tablomuz çok önemli. Lütfen dikkatlice takip ediniz. Çünkü Nedir? Biz tabloda olayı çok güzel özetlemişiz. Buradan e, ne yapacağız arkadaşlarım? Konu çok güzel pekişecek. Arkadaşlar önce H iki molekülü verilmiş. H iki molekülünün elektron dağılımını yaparsam bir. Son katmanında bir elektronu var. Değerlik elektronu bir. Arkadaşlar elektronunu çizdiğim zaman çevresinde tekli elektron olur. O zaman tekli elektrona bağlayıcı elektron diyorduk. Bir tane varken ortaklanmamış elektron çifti yok. İki tane hidrojen atomu çizerim H iki molekülü neticede. Tekli elektronlar ne olacak? Ortaklaşa bağ yapacak. Arkadaşlar dikkat ediniz. Bu bağın iki ucunda aynı element var. Bağın iki ucunda aynı tür element varsa molekül bağımız apolar kovalent bağdır. Şu bağımız ne? Apolar kovalent bağdır. Polar kovalent bağımız yok. Arkadaşlar dikkat ediniz. Hidrojenin elekt- değerlik elektron sayısı birdi. Biz bağımızı çizerken değerlik elektron sayısı bir iken kaça tamamlandı? ikiye. Diğer hidrojenin de değerlik elektronu birdi. Bağı oluştururken ikiye tamamlandı. Arkadaşlar ikiye tamamlamaya ne diyoruz? Dubletini tamamlamış diyoruz. Aynı tür elementlerden oluştuğu için molekülümüz nedir? Apolardır. Apolar moleküle biz ne diyeceğiz arkadaşlarım? İndüklenmiş dipol diyeceğiz. O zaman molekülümüz apolar, yani indüklenmiş dipoldur. Arkadaşlar F iki molekülünde florları dağıttığım zaman iki, yedi, değerlik elektron sayısı yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dikkat edin, bir tane tekli, üç tane çiftli var. iki flor atomunu çizerim. Tekliler birbirine bakacak şekilde çizerim. Teklileri bağladık, bağ yaptı. Çiftlileri de ne yaptık? Diğer taraflarına çizdik. Arkadaşlar bağın iki ucuna baktım, aynı element. O zaman apolar kovalent bağ var, polarımız yok. Arkadaşlarım florlardan birini alıyorum. Değerlik elektron sayısı yedi idi. Bağ yapınca sekize tamamladı. Diğeri de aynı şekilde sekize tamamladı. Bu yüzden florlar sekize tamamladığı için nesini, oktetini tamamlamıştır. Arkadaşlar aynı tür ametallerden oluştuğu için molekülümüz apolar. Apolara kısaca ne diyorduk? İndüklenmiş dipol diyoruz. Arkadaşlarım sekiz onun dağılımını yapalım. iki, altı. Değerlik elektronu altı. altıyı çizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dikkat edin, iki tekli, iki çiftli var. O zaman iki tane oksijen çizerim. Tekliler birbirini görecek şekilde bir ortaya yazarız. Bir de üste yazayım. Bakın bağlar oluştu. Bunlar bağ oluşturdu. Çiftlileri de diğer tarafa ne yaptık? Çizdik.
Arkadaşlar bağın iki ucunda da e, aynı tür atom olduğu için iki bağım da apolardır. Polar kovalentim yok. Arkadaşlar oksijenin değerlik elektron sayısı altı idi. Bağ yapınca ne yaptılar? sekize tamamladılar. O zaman oksijenler nesini tamamladı? Oktetini tamamladı. Bağın iki ucunda aynı tür element olduğu için molekülüm apolar. Apolara biz ne diyorduk? İndüklenmiş dipol diyoruz. Arkadaşlarım geldik başka bir bileşiğimize. S O bileşiği. S O bileşiği iki farklı elementten oluşmuş. S ve O. S'nin dağılımını yaptık. iki, sekiz, altı. Değerlik elektronu altı. altıyı çizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dikkat edin. iki tekli, iki çiftli var. Oksijeni de aynı şekilde dağıttım. iki, altı. Değerlik elektronu altı. altıyı dağıtalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki tekli, iki çiftli var. Arkadaşlar elementleri yazıyorum. S ve O. Tekliler birbirini görecek şekilde ortaya ve üste yazdım. İki tane bağ yaptı. Ortaklanmamış elektron çiftlerini de diğer taraflara yazdım. Arkadaşlarım dikkat edin. İki bağda da bağın iki ucunda farklı elementler var. O zaman iki bağımda polar kovalenttir. Kükürt elementi arkadaşlar daire içerisine alındığı zaman değerli elektronu altıyı bağ yapınca sekize tamamlamış. Yani oktetini kükürt tamamlamış. Oksijenin de değerlik elektronu altı idi. Bağ yapınca sekize tamamlamış. O zaman oksijenim de burada oktetini tamamlamıştır. Arkadaşlar iki farklı atom ama elektron dağılımları dengeli olduğu için molekülüm apolardır. Bundan dolayı ne diyoruz? İndüklenmiş dipol diyoruz. Gelelim sevgili canlarım başka bir örneğimize. H C L bileşiğinde hidrojenin değerlik elektronu bir, bir noktası var. Tekli olan bir, çiftlisi yok. on yedi kloru dağıttığım zaman iki, sekiz, yedi, değerlik elektronu yedi. yedi taneyi dağıtalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dikkat edin, bir tane tekli, üç tane çiftli var. Hidrojen ve klorları çizdim. Tekliler birbirine bakacak şekilde çizdik. Çiftliler sadece klor üzerinde kalmıştı. Diğer taraflarına çizdik. Bağın iki ucuna bakıyorum. Farklı elementler olduğu için polar kovalenttir. Apoları yok. Hidrojeni daire içerisine aldığım zaman sevgili canlar değerlik elektronu birdi ikiye tamamladı. Hidrojen nesini tamamladı? Dubletini.
Klorumuz ise değerlik elektronu yedi idi, sekize tamamladı. Bundan dolayı hidrojen de nesini tamamladı? Oktetini tamamladı. Arkadaşlar bu molekülde hidrojen ve klor üzerinde elektron dağılımı dengeli olmadığı için bu molekülümüz polardır. Polar moleküle biz kısaca ne diyeceğiz? Dipol diyeceğiz. Gelelim konuyla alakalı bazı örnek soruları çözmeye. yedi N atomu atomundan oluşan N iki molekülü ile ilgili arkadaşlar yedi N'in dağılımını yapalım. iki, beş. Değerlik elektronu beştir. bir, iki, üç, dört, beş. Dikkat edin, bir tane çiftli, üç tane tekli var. Yani üç bağ yapar. Bağları arkadaşlar birbirini görmeliydi elektronlar. Bu yüzden bir tanesi ortada olsa birbirini görecek. Üste çizersek birbirini görecek. Bir de alta çizersek birbirini görecek. Diğer çiftlileri de ne yaptık? Diğer taraflara çizdik. Arkadaşlarım dikkat ediniz. Bu molekülümüz iki aynı tür atomdan oluştuğu için apolar. Apolara ne diyorduk? İndüklenmiş dipol. Bir doğru. Bağın iki ucuna bakıyorum. Azot, azot. O zaman nedir? Apolar, kovalent bağ. Ortadakine bakıyorum. İki ucu aynı tür. Aynı tür olunca apolar kovalent bağ. Ama farklı olsaydı polar kovalent. Üç bağımız da apolar kovalent. Bu yüzden hem polar hem apolar kovalent bağ ifadesi yanlıştır. Enler üzerinde dikkat edin. Her ikisi üzerinde de birer çift ortaklanmamış elektron vardır. Arkadaşlar enler değerlik elektronları beşti, bağ yapınca sekize tamamladılar. sekize tamamlayınca oktetlerini tamamlamış oldular. O zaman doğru cevabım bir, üç ve dört olur sevgili canlarım. Sevgili canlar geldik H C L molekülüne. H C L molekülünde hidrojenin değerlik elektron sayısı bir. Hidrojenin değerlik elektronunu çizdik bir. Kloru da attık iki, sekiz, yedi. Klorun ise yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O zaman klorlar ara, klorla hidrojen arasında iki tane tekli bağ ee, ve klor çevresinde de altı tane çift var ki birinci e, çizim doğru. Şu ikisi ortaklaşa kullanılır. Ortaklaşa kullanıldı. Bağ farklı elementler arasında olduğu için polar kovalent bağdır. Üçüncü ifadem de doğru. Molekülde arkadaşlar hidrojenle klor üzerinde elektron dağılımı dengeli olmadığı için polar moleküldür. O zaman üç ifadem de doğru olur. bir, iki ve üçtür doğru cevabım. Geldik arkadaşlarım başka bir örnek sorumuza.
Bu örnek sorumuzda da on altı S ve sekiz O'dan oluşan S O bileşiği verilmiş. on altı S'in dağılımını yaptık. iki, sekiz, altı. sekiz O'yu da yaptık. sekiz, şey özür diliyorum. iki, altı. İkisinin değerlik elektronu da altı. O zaman e, kükürdü dağıtalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Soldan başladım ki e, tekli elektronlar birbirini görsün. Oksijeni de üstten başlıyorum. Bu sağ taraftan geldiğim zaman dikkat edin, şu tekliler birbirini görür. Bir molekülünde dikkat edin iki tane bağ vardır. Doğru. Bu bağa ne deriz biz? İkili bağ. Bir molekülünde e, ikili bağ vardır. Doğru. Molekül içi bağa bakıyorum. Bağın her iki ucunda farklı elementler var. Kükürt oksijen o zaman polar kovalent bağ. Şurada da farklı elementler polar kovalent bağ. Hem polar hem apolar kovalent bağ var ifadesi yanlıştır. Doğrum bir ve iki olur. Arkadaşlarım geldik ee, başka bir örneğimize. dokuz flor e, dağılımını yapalım. iki, yedi değerlik elektronu yedidir. F iki molekülünde yediyi dağıtırsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tekliler bağ yaptı. Arkadaşlar molekül aynı tür atomlardan olduğu için dipol değildir. İndüklenmiş dipol yani apolardır. Bir molekülde altı çift ortaklanmamış elektron. bir, iki, üç, dört, beş, altı çift ortaklanmamış elektron var. Doğru. Molekülün iki ucunda aynı element olduğu için apolar kovalent bağdır. Üçüncü ifadem yanlış oldu. Doğrum yalnız iki oldu. Arkadaşlarım geldik başka bir örneğimize. Bir hidrojen dokuz flor arasında oluşan bileşiğimizi soruyor. Hidrojenin protonu bir, değerlik elektronu bir. Florun iki yediden değerlik elektronu yedi. yediyi dağıttığım zaman dikkat ediniz üç çift bir tek var. Bu tekliler bağ yaptı. Bağın iki ucunda farklı elementlerden oluşmuş ve elementlerde elektron dağılımı dengeli olmadığı için apolar değil polar bir molekül. Bir yanlış. Molekül içinde bağın her iki ucunda farklı elementler olduğu için polar kovalent bağdır. E, molekül içi bağ polar kovalenttir. Doğru. Bir molekülünde iki ikili bağımız yok. Tekli bağ var. Doğru cevabım yalnız iki olur. Arkadaşlarım abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Hoşça kalın.